İşte yeni yarışmacımız Esra.
Abla.
Ben Esra Aydoğdu, 1977 İstanbul doğumluyum. Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunuyum. Uzun yıllar profesyonel sporla uğraştım. Bir dönem milli takım oyunculuğu. 17 yaşında bir oğlum, 14 yaşında da bir kız bir erkek ikizlerim var. Moda ile aram iyi. Aslında en çok bundan eşim <laughs> şikayetçi. Seviyorum. Yani giyinmeyi seviyorum, kendime bakmayı seviyorum. Hani moda biraz genel bir kavram, sırf kıyafet değil. Bu benim evimde de, yaşam tarzımda da, hani iş yerimde de her yerde olan bir şey. Bu yarışmada iddialıyım. Ben yıllarca zaten hani spor yaptım, rekabete alışığım. Onlar da hani bir büyüklerine, bir anne kimliği, bir abla yani nasıl görürler ya da belki de çok böyle dişli bir rakip olarak da beni görebilirler ama saygısızlık yapmadıkları sürece benim için hiç problem yok. Ben geldim.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Önce senden başlıyorum.
Selam.
Gizem ben.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, siz nasılsınız?
Hepinizi öpeceğim kızlar. Çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Bugün konsept yaptık.
Merhabalar. Saçlar değişmiş.
Evet.
Merhaba.
Sarı kullanma ama diyeceğim. Yaşını daha büyük gösterir her zaman.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Diş tellerini taktırdın mı?
Evet.
Evet. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Aa, herkes hakkında bir bilginiz var. Buyurun.
Evet, çünkü yaz boyunca sizi izledim kızlar.
Ya şimdi bir bayana yaşı sorulmaz aslında. Biz de bence boş boş şey yapmayalım.
Ben mi? Çok severek vallahi veriyorum bu. Yani soruya cevabı hiçbir problem yok.
Ben 26 zannettim.
Genç gösteriyor. 30, 32.
Sen?
30.
30-32 arası.
30'lardasınız.
Sen 26 mı? Ay yavrum ya, en çok ben seni sevdim ya.
26, 27.
<laughs> Gel. Kızlar, ben 39 yaşındayım.
Aa.
40.
Şoklara eklensin.
Ay inanamıyorum.
Aynen.
17 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
14 yaşında da bir kız bir erkek ikizlerim var. Normalde çok uzun yıllar basketbol oynadım profesyonel olarak. Böyle işte.
Sporcu olduğunuz için o zaman zorlanmazsınız bizim maratonla.
<laughs> Yok yok, hiç şey değil. Ya bunlar ne ki diyeceğim ama demiyorum
Aynen.
Bunlar ne ki?
hani. <laughs>
<laughs> Özlem de geliyordu kızlar şöyle böyle ama ikinci günden sonra yoruluyor İnsan.
Şaşırdınız mı? Yani sizin gibi bekliyordunuz değil mi? Hani 20'li yaşlarda.
Ay ben şok yani.
<laughs> Güzel güzel, sizler yaşamak çok keyifli olacak benim için ya.
Bence güzel böyle deneyimli birinin olması aramızda. Çünkü ben çoluk çocukla uğraşmayı çok sevmiyorum.
Hı hı.
Ben çok memnun kaldım gelmenize. Hoş gelmişsiniz.
Ben de ceketinize bayıldım.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Ben de kolyelerinizi sevdim.
Teşekkür ediyorum. Şunu çok severek almıştım.
Evet.
Geçen senenin şeyi, hatırlıyorsun konseptimizi.
Evet.
<laughs> Şunu giyerken dedim ki aynen.
Panço.
Ay canım dedim, bunu acaba görür mü?
Çok güzelmiş.
Hani aslında şapkam da yukarıda, şapka da çok kullanıyorum ama hani şu rengi kapatmayalım dedik ama işte bak.
Çok tatlı. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Ay çok farklı bir yarışmacı geldi.
Teşekkür ediyorum.
Hiç böyle hayalimizin dışında oldu. Farklı oldu,
Evet.
Evet, evet.
güzel oldu.
Enerji de
Sevdik. İnşallah siz
<laughs>
verdi valla.
de bizi seversiniz.
Şoktayız biz.
Güzel olacak. Ya ben çok keyif alacağımı düşünüyorum sizlerle. Tabii ki rekabet olacak. Aslında ben isterim ki hepimiz çok iddialı olalım kızlar. Gerçekten.
Yani hani hepiniz hakkınızda yorum da yapabilirim. Mesela Aycan'ın tarzını, vücudu zaten inanılmaz hani düzgün. Kendime mesela seni daha çok yakıştırıyorum.
Teşekkür ederim.
Gizem, sen yine aksesuarlarda <clears throat> problem bence.
Efendim?
Sana o konuda da belki yardımcı olabilirim. Bütün aksesuarlarımı aslında ben yapıyorum kızlar.
Aa, şunlar çok güzel ama gerçekten.
İnanılmaz seviyorum. Yani hani böyle şapka olsun, eldiven olsun, çanta olsun, bütün hani kolye, evde bir bijuteri açabilecek malzemem var aslında.
Hanımlar, işte çok merak ettiğiniz yeni rakibiniz Esra geldi. Esra hakkında ilk izlenimlerinizi çok merak ediyoruz. Aycan, senden başlayalım istersen.
Esra'yı ilk gördüğümde çok şaşırdım, inanamadım. Çünkü ben böyle daha bıcır bıcır birini bekliyordum, böyle kaldım. Şaşırdım yani.
Esra zaten bıcır bıcır bir insan.
Evet, fark ettim ama böyle daha benim gibi.
Daha genç birini mi bekliyordun yoksa?
Daha genç bekliyordum ama olsun, gayet genç görünüyor.
Esra'yı ilk gördüğümde hani ben de böyle yeni yarışmacı, böyle yaş olarak bize yakın diye düşünüyordum. Ama ruhen bence yaşı bize yakın.
Aynen.
Enerjisini ben çok sevdim ve kendisi böyle bir şeyler yapan insanları ben çok seviyorum. Rakip geldi bize.
Bir şeyler yapan derken?
Böyle aksesuarlarını falan kendisi yapıyormuş ya.
Su, ya sence?
Ya ben ilk önce hani her oturduğumuzda buraya 18, 19, 20 yaşındayım en fazla.
Aynen.
Hep böyle diyaloglara girdiğimiz için ilk önce ben de gördüğümde çok şaşırdım. Ama bir kere çok sıcakkanlı geldi.
Evet.
Genelde ilk geldiğimiz arkadaşlarımız merhaba merhaba deyip otururlar. Geldi gayet samimi bir şekilde sarıldı, öptü ve hepimiz hakkında bir fikri var.
Gizem, sen de fikirlerini söyle bakalım.
Ben Esra'yı ilk gördüm. Ay ben şok gerçekten.
Kızlar, ben 39 yaşındayım.
Aa.
40.
Şoklara eklensin.
Ay inanamıyorum.
Aynen.
Yaşlarda.
Ben şok ya.
<laughs>
Şaka sandım. Başka biri gelecek sandım. Ama sonra gerçekten çok sempatik buldum kendisini.
Teşekkür ediyorum. Sizler de öylesiniz.
Peki hanımlar, tanışma faslımız bittiyse eğer bugünün konseptini açıklayalım mı?
Evet.
Evet.
Özellikle size bir müjde verelim. Bugün hiç gitmediğimiz bir yerde alışveriş yapacağız. Konseptimiz ise gökkuşağı renkleriyle siyah kombini.
Ay.
Bakalım bu cıvıl cıvıl kombinle günün birincisi kim olacak? Ve bu konsepti oluşturmak için İstanbul'un en nadide ilçelerinden birine konuk olacağız.
Nereye?
Nereye?
Maltepe.
Tepkisiziz çünkü fikrimiz yok.
Yani.
Biz biliyoruz, harika mağazalar var arkadaşlar.
Gerçekten.
Elbette.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Hadi o zaman hareket zamanı. Kızlarımız gardırop savaşları evinden Maltepe'ye doğru hızlıca kalkıyorlar yerlerinden.